Konya'nın Seydişehir ilçesinde otomobilin çarptığı yaya hayatını kaybetti. Kaza Konya'nın Seydişehir ilçesi Alaylar Mahallesi Atatürk Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre M T idaresindeki kırk iki R E yüz yetmiş bir plakalı otomobil yola bir anda çıkan emekli öğretmen Durmuş Işılak'a çarptı. Kazada Işılak ağır yaralanırken kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı kaza yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Seydişehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Işılak burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.